Kripto Para Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere iki bin yirmi beş yılı için bir meme coin sepeti oluşturmak istiyorum. Sizlere göstereceğim coinler benim şahsi fikirlerim. Lütfen arkadaşlar sizler de kendi yorumlarınızı yazın. Sizce arkadaşlar hangi meme coinler çok daha yüksek potansiyellere sahip? Hemen isterseniz videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar buradaki sepete eklemeyi düşündüğüm ilk coinlerden bir tanesi Cat in Dogs World, yani Mew coin arkadaşlar. Neden bu coin seçiyorum? Öncelikle market cap'i yedi yüz milyon dolar, yani tamamen böyle ortadan yok olacak, sıfırlanacak, böyle rug pull çekecek bir coin değil. Kendi kitlesini oluşturmuş, kendi topluluğuna sahip, kendi ekosistemine sahip olan bir proje. İkincisi günlük hacmine bakarsanız iki yüz milyon dolardan fazla bir hacim yapıyor. Yani arz ve talebin yüksek olduğunu da söyleyebiliriz. İnsanlar bu coin'i alıyorlar, satıyorlar, işte bir beklentiyle bir şeyler yapıyorlar. Bunun dışında arkadaşlar en önemli detaylardan bir tanesi de tüm arz piyasada, yani sonradan açılacak böyle bir satış baskısı yapacak herhangi bir şey yok ortada. Tüm arzı piyasada olduğu için fiyat yükselince de ona göre artıyor, ona göre düşüyor arkadaşlar. Yani bizleri çok korkutacak bir durum ortada yok. Bunun dışında arkadaşlar cat olması, yani kedi coin'i olması önemli. Piyasadaki coinlerin, yani meme coinlerin yüzde yetmiş sekseninden fazlası dog coin, yani köpek coinleri. Fakat kedi coinleri çok geride kaldı ve belki önümüzdeki bir e, boğa geldiğinde vesaire kedi coinlerini böyle bir coşturabilirler köpek yerine. O yüzden sırf bu potansiyeli, bu ihtimali düşünmek için birinci sırada arkadaşlar Mew, yani Cat in Dogs World coin'ini koyuyorum. İkinci sıraya gelirsek arkadaşlar Dog with Hat, e, yani piyasada gördüğüm en iyi, en sağlam ekosisteme, en iyi topluluğa sahip meme coinlerden bir tanesi bu. Fiyatını ben çok çok takip ettim. Kanalda bunun videosu da var arkadaşlar. Bakın şöyle son bir yıllık grafiğine bakarsanız fiyatı böyle en fazla bir buçuk dolara kadar düşüyor. Sonra hemen tekrardan iki doların üzerine atıyor. Ve gerçekten çok yüksek bir market cap'e sahip. iki nokta yedi milyar dolarlık market cap'e sahip. Yani piyasada kripto alanındaki en baba sağlam projelerin, yüzlerce milyon dolar yatırım almış projelerin bu kadar market cap'i yok. Yani EigenLayer'dır, ne bileyim Starknet'tir falan. Market cap'leri çok çok düşük buna göre. O yüzden sağlam bir proje olduğunu ve topluluk tarafından da bayağı sevildiğini düşünüyorum. Tüm bunlara ek olarak arkadaşlar Solana ağında olan bir proje. Yani Solana'nın Ethereum'u geçebileceği söyleniyor ve Solana ağında inanılmaz böyle bir hype var. Ve buradaki işte meme coin'in en babası da Dog with Hat olduğu için buraya bir yatırım sağlanabilir gibime geliyor. Üçüncü coin arkadaşlar Floki. Floki kendi ekosistemini hızlı bir şekilde büyütüyor. Yani sadece bir meme coin olmaktan çıkıp yavaş yavaş daha da böyle utility'ye sahip olan bir coin'e doğru ilerliyor. Baktığımız zaman Floki'nin işte coin'ine sahip olan holderlarına airdroplar geliyor. Ekosistem içerisinde farklı böyle büyük yatırımlar vesaire yapılıyor. Ve market cap'i de bir buçuk milyar dolara yakın.
Baktığımız zaman arkadaşlar günlük hacmi de oldukça yüksek. Yani iki yüz otuz sekiz milyon dolarlık bir hacim var. Hani dediğim gibi buraya bir arz talebin olduğunu, insanların bunları alıp sattığını bizlere gösteriyor. Şöyle grafiğinin son bir yıllık grafiğine bakarsak zaten en fazla arkadaşlar sıfır nokta otuzları falan gördü. Şu an o fiyattan yüzde elli düşmüş oranda. Bunu da yakın bir zaman içerisinde görmüştü açıkçası. Yani şuradaki fiyatın tekrardan bunu bir zorlayacağını düşünüyorum ben. Yani şuradaki gidişatın tekrardan yükseleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu proje bayağı bir kendini geliştiriyor ve sağlam da ilerliyor. İlk yüz coin arasında elli beşinci sırada yer alıyor. Listelemelerine baktığımız zaman da arkadaşlar, yani şurada gördüğüm kadarıyla Coinbase harici bütün borsalarda var. İlerleyen zamanlarda Coinbase'de listelerse o listelemeyle beraber hemen fiyatı zaten yüzde otuz yüzde kırk artıyor. Sırf o listeleme ihtimali için bile alıp beklenebilir. Listeleme gelince de direkt satar geçersiniz arkadaşlar. Böyle bir fırsat kullanılabilir. Genel olarak bu meme coinlerde zaten böyle çok uzun vade tutmak bence çok mantıklı bir şey değil. Yani kendinize bir hedef koyacaksınız. Örnek veriyorum, yani Dog elli aldınız. üç dolar, üç buçuk dolar olduğunda ben satacağım, karımı alacağım diyeceksiniz ki bu işlemi yaparsınız arkadaşlar. Elinizdeki bütçenizi arttırırsınız. Piyasada yükseliyor, iniyor, çıkıyor ama sizin asıl amacınız bütçenizi arttırmak olmalı. Yani fiyatı on katına çıkıp satmadığınız sürece bir anlamı yok. Kademeli olarak satacaksınız. Yani fiyatı üç dolar olursa satarsınız, üç buçuk olursa satarsınız gibi gibi. Bu şekilde bir stratejiye sahip olursanız sizler için daha iyi olur. Dördüncü coin'e geçmeden önce arkadaşlar sizlere Flockers adlı meme coin satışımızı da hatırlatmak istiyorum. Daha önce kanalda videosunu da çektim. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Onu da izleyebilirsiniz. Aynı itibariyle arkadaşlar yirmi üç saatlik bir süreç var. Buradaki geri sayım bittiğinde şuradaki fiyatların böyle yüzde üç, yüzde dört civarında arttığını göreceğiz. Bugün bir Flock token'ı sıfır nokta sıfır sıfır elli yedi dolar. <clears throat> Dediğim gibi geri sayım bitince buradaki rakam biraz artacak. sıfır nokta altmışa kadar gelebilir. Eğer ben bu coin'i erkenden almak istiyorum diyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Geliyorsunuz arkadaşlar buraya, cüzdanınızı bağlıyorsunuz MetaMask üzerinden. Cüzdanınızı bağladıktan sonra arkadaşlar isterseniz Ethereum ağından Ethereum veya U S D T ile ya da ben Binance Smart Chain ağında daha az fee vererek daha hızlı işlem yapmak istiyorum diyorsanız B N B veya B N B ağındaki U S D T'de de alımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. İşte buraya yüz dolar yazdığınız zaman sizlere kaç adet token geleceğini vesaire de gösteriyor. Alımlarınızı yaptıktan sonra hemen cüzdanınıza geliyor mu? Hayır arkadaşlar. Buradaki ön satış bittikten sonra ancak cüzdanınıza geliyor. O yüzden buradaki ön satışı takip etmek için de kendilerini Twitter ve Telegram'dan vesaire takip edip duyurularını da görmeniz gerekiyor. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Açıklamada bir link olacak. Açıklamadaki linke tıklayarak oradan da işlemlerinizi yapabilirsiniz. Evet, dördüncü meme coin'imiz arkadaşlar Simon's Cat. Daha önce kanalda bununla alakalı da video çekmiştim. Ve ondan sonra bayağı bir fiyatı da yükseldi aslında. Şu an tekrardan fiyatı biraz düştü. Market cap'i iki yüz milyon dolarlarda, bir, bir ara üç yüz milyon dolara kadar falan çıkmıştı. Şöyle bir aya bakarsak.
Baya baya bir yükseltmişlerdi arkadaşlar. Oradan biraz yine düştü. Fakat e, potansiyeli çok yüksek. Yani bunun dediğim gibi Binance Smart Chain ağında olması benim için en önemli noktalardan bir tanesi. Binance Smart Chain ağında bir meme coin hype tekrardan gelebilir ve geldiği zaman da o hype'tan en yüksek oranda faydalanacak coinlerden bir tanesi de bence bu proje. O yüzden dördüncü coin olarak bunu da alıyorum. Bu arada arkadaşlar sizlere göstereceğim coinlerin hepsi genellikle farklı blockchain ağlarında. Bunlar önemli şeyler. Mesela işte bu Solana ağında, Dogwifhat de Solana, Floki Ethereum ağında, Simons Binance Smart Chain ağında. Böyle böyle farklı farklı ağları sizlere gösteriyorum ki hangi ağda bir hype olursa oranın meme coin'i ondan faydalanıyor. Yani tek bir ağ, örnek veriyorum, siz Ethereum'a yüklendiniz. Ethereum'da hiç hype yok. İnsanlar oraya girmiyor. Çok fazla bir kazanç elde edemezsiniz. Ama sepetinizde farklı farklı ağlardaki coinler olursa, hangi ağda bir şey olursa, bir hype olursa siz de oradaki hype'tan kazanç sağlayabilirsiniz. Beşinci coin arkadaşlar Brett. Bu da Base ağında olan bir proje. Layer iki ağında, fakat orada da çok yüksek bir hype var. Ee, bakın günlük hacmine bakarsanız doksan dört milyon dolarlık bir hacim dönmüş. Base'de arkadaşlar bir milyar dolarlık bir market cap'e sahip. CoinMarketCap sitesindeki ilk yüz coin arasında altmış altıncı sırada yer alıyor. Brett de arkadaşlar Base ağının aslında bir temsilcisi olduğu için sizlere bunu göstermek ve bu sepete eklemek istedim. Bence Base ağı ilerlediği sürece, ki arkasında Coinbase olduğunu unutmayın. Coinbase ağı burada bunu sürekli desteklemeye devam edecektir. Altıncı coin arkadaşlar Sundog. Bu da Tron ağındaki bu proje. Biliyorsunuz Tron ağında Justin Sun var. Dünyanın en zenginlerinden bir tanesi adam. Ve kripto alanında çatı çatı para harcıyor. Ve diyor ki ben kendi e, ağımda bir meme coin hype'ı yaratmaya çalışıyorum. O coinlerden bir tanesi de Sundog. Yani buraya baya baya bir yatırım da yapıyorlar. An itibariyle tanesi sıfır nokta yirmi beş dolar. Market cap iki yüz elli milyon dolar. E, günlük hacmi arkadaşlar seksen yedi milyon dolar. Yani çok yüksek bir hacmi olduğunu da söyleyebilirim. Tron ağındaki hype'tan da faydalanmak istiyorsanız ve bu ihtimalle değerlendirmek istiyorsanız Sundog arkadaşlar sepetinize ekleyebileceğiniz başka bir coin. Genel olarak arkadaşlar bu coinler var. Bir de MAGA var. MAGA'yı neden söylüyorum? Çünkü arkadaşlar önümüzde bir Amerika'nın seçim süreci var. Bir aydan kısa bir süre kaldı arkadaşlar seçime ve buradaki bu seçimin bitmesiyle beraber de şu an mesela Trump yüzde elli altı oranında kazanabilir gibi duruyor. Eğer ola ki Trump kazanırsa şu yüz doksan milyon dolarlık market cap'e sahip olan MAGA coin büyük ihtimalle bir beş x belki on x bile yapabilir. Hiç belli olmaz. O yüzden bunları kaçırmamak gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ne kadar fazla böyle bu projelere biraz e, risk alırsınız, ihtimalleri değerlendirirsiniz, ona göre değişebilir. Ha, siz gittiniz MAGA aldınız, sonra e, Kamala Harris kazandı. E, geçmiş olsun, bunun fiyatı bayağı bir çakılır. Onu da unutmamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekilde. Sizlere bütün detaylarını vermeye çalıştım. Sizce arkadaşlar size göstermiş olduğum meme coinlerden en favori coininiz hangisi? Yani tek bir tane alacak olsaydınız hangisini alırdınız? Lütfen yorumlara yazın. Videoya bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.